Herkese selamlar arkadaşlar, ben Frodo. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar maça başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videolarıma like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi çö- oyuna gelen güncellemeden sonra biraz biraz değil hatta bayağı bir değişmiş arkadaşlar oyun. Bilmiyorum, bana öyle geldi yani. Oy. Kardeşim bir saniye. Has- Hassasiyetlerde de mi bir sıkıntı var ya? Hassasiyetler de değişmiş galiba. Kanka headshot falan yedin ya. Ben olsam düşmüştüm şu an. Keşke bir keskin nişancı alsaydım ya. Oğlum arkadan adam geliyor, haberiniz yok lan.
Расположение врага подтверждаю. Расположение врага подтверждаю.
Gel bakayım, gel sen de gel. Abi çok vurdum ya. Nasıl ya? Orada kit mi bastı, ne yaptı anlamadım ki. O adama çok vurdum. Lan bizim takım maçı birazcık... Kardeşim kendinize gelin lan. Dibinize kadar adam gelmiş, haberiniz yok. Vallahi billahi. Şöyle soldan açılacağım. Bu takım bizi birazcık sıkıntıya sokacak. Düzgün oynamıyor bu takım. Şu bombayı kafana bir atayım da ben senin. Oradan millete ateş etmeyi görsen. Ulan gram canın yok öküz. Lan kim baydı beni ya? Ve nasıl olabiliyor? Adamın kafasına bomba atıyorum, bombayla bayılmıyor ya. Bak şu yaşadığımız olaya. Saçma sapan. Lan bunlardan biri hile mi acaba? Olabilir yani, bilmiyorum. Hiç normal değil yani. Adam bana iki tane vuruyor, şak yapışıyorum yere. Biz kafasına bomba atıyoruz, adam düşmüyor yani arkadaşlar. Kalkan. Şu kalkan da neye yarıyor anlamıyorum. Hiç kullandığım da bir şey değil. Ya yuh be abi.
Мне нужна помощь.
Ulan benim sesimi aldın da mı duruyorsun orada şerefsiz. Hiç normal oynamıyorsun zaten. Hadi. İlla ben mi çıkacağım yani? İlla ben çıkacağım göstereceğim. Yani illa ben çıkacağım göstereceğim değil mi kendimi? Ayıp denen bir şey var bizim takıma, bizim takım hemen ölmüş zaten. Kanka senin de canın yok, sen de gel. Solumda da biri var da. üçe bir mi kaldım bilmiyorum ki. Gel gel korkma gel. <clears throat> Sesime ne oldu ya? Lan mermi nasıl bitiyorsun ya? Ulan vektör, ulan vektör. Şu vektörün mermisinin az olması çok sıkıntı arkadaşlar. Adam Thompson almış. Thompson'ın mermisi mi bitiyor abi? Düştüğümüz hale bak ya. Takımda bir oynayan ben varım. Onda da saçma sapan ölüp duruyorum zaten. Ben de Thompson'a geçeceğim bundan sonra. Olmuyor böyle. Baksana adamlar direkt bayılıyor ya. Tamam. Anca baygınları bitirin abi siz. Deli etti beni bu takım ya. Gördüm lan seni. Lan oyunda bakma ne oluyor? Yes be ulan. En azından bu takımda bir el aldık yani. En azından. Oyunun Wi-Fi'de de mi sıkıntı var anlamadım ki, beni geri attı orada. Niye öyle oldu? Vallahi yapacak yorum bile bulamıyorum ya. Saçma sapan ölüyoruz arkadaşlar. Saçma sapan. Şu maçta hala nasıl bir kilim var benim anlamıyorum. Tek oynayan benim abi. Bak bak. Abicim adamın işi gücü bayılmak ya. Bir kişi bile düşmedim oradan. Adamların hepsi orada, bir kişi bile düşmedi. Vay canına. Lan iki kişi olmasan size rushlardım da.
Ya abicim bombayı ne zaman attınız ya? Bak şu işe ya. Şu kalkan düğmesini daha yeni gördüm bu arada. Aa, onlardan, onların da baygını var. Bizim takıma güvenmiyorum ben ya. Kaldıracak orada bak. Gördün mü? Bir kişi daha düştü. Biliyordum böyle olacağını. Maç başlar başlamaz bayılan bir arkadaşımız var. dört tane asistim var abi. O dört asist bana gelse. Şu iki numara. Adamın hiçbir şeyi yok. beş kere ölmüş sadece. Karşı takıma çalışmış yani. As olmuşum. Niye as oldum belli zaten. En fazla hasarı ben verdim. Adamlar geldi benim baygınlarımı bitirdiler. Baygınlara sıkıyorlar. Başka kimseye sıktıkları yok. Acayip gerildim ya. Arkadaşlar bu maçta böyle olsun. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.